Rize'ye harika bir sonbahar gününde varıyoruz. Havalimanının hemen yanına Budget ofisine geldik aracımızı almak için. Önceden yine e, Budget app'imizden ayırtmıştık aracı. Yine yüzde otuz indirimle her zamanki gibi. Şimdi Rize'de o yemyeşil doğada Budget macera rotası başlamak üzere.
İki gün varmış. Bol yağmur gösteriyor.
Nasıl aracımız Seda?
Yine şahane, yine harika.
Yine şahane. En merak ettiğim de model daha bu. Of, çok güzel oldu.
Budget rahatlığıyla biriktirdiğimiz macera rotalarımıza artık alıştınız. Bu da onların en yeşili işte. Rize Pazar'daki havalimanının yanından aldığımız aracımızla Çamlıhemşin, Kaçkarlar, Ayder, Elevit, doğanın güzellikleri bizi nereye götürürse yola devam ediyoruz. Tabii ki dağ yollarında dikkatli sürerek, kemerimizi hiç çıkarmayarak ve çevremize saygılı olarak. Böyle araç kiralama fırsatları ve böyle güzel bir doğa kolay kolay ele geçmez efendim.
Budget'la macera rotası Rize. Harika manzaralarla başladı. Çamlıhemşin yolundayız. Fırtına Deresi kenarında müthiş doğa. Böyle bir iki kilometrede bir durmadan edemiyoruz.
Vay vay vay. Arkamızda Zil Kalesi, Polakçur Yaylası, önümüzde Ayder Yaylası, Kaçkarlar, Budget'la Macera Rotası Rize ikinci gününden devam ediyor.
Gelsin.
Teşekkürler.
Yara haber yollasam gönderip aldırırım. Yara haber yollasam gönderip aldırırım.
Kelbaşa şimşir tarak. Şimşir.
Turizme çok açık olan yaylası Rize'nin Ayder Yaylası. Tam anlamıyla turizm görebileceğiniz bir yer. Ee, doğa ve gerçek yayla dokusunu görebilmeniz için ise biraz daha yukarılara çıkmanız gerekecek.
Dönüş yolunda yine Osmanlı'dayız.
Benim nerede oturduğum hemen anlaşılıyor değil mi?
Senin nerede oturduğun? Evet. Mısır ekmeğine en yakın sen oturuyorsun.
Lokasyon veriyorum. Mısır ekmeğinin yanı.
Mısır ekmeğine yakın yanı. Evet, yine bir şehri görmek için en güzel yer en tepe noktası tabii. Budget'la macera rotası Rize'yi Rize Kalesi'nden tamamlıyoruz. Coğrafya olarak çok şanslı, çok talihli bir şehir. Yapılaşma biraz var ama onların aralarında bulduğunuz e, güzel yerler Rize'yi gerçekten harika bir turistik rota olarak e, gösteriyor. Özellikle tabii etrafındaki yaylalar unutulmaz bir maceraydı.